Nasıl oldu bu? Efendim diyor, bu nasıl olmuşsa bir bulut olmuş. Bu bulut diyor döne döne parçalanmış. Parçalandıktan sonra soğumuş. Soğuyunca işte bu küre-i arzın üzerinde dağlar meydana gelmiş. Dağlardan denizler olmuş. Denizlerde sular milyon kere gide gele gide gele deniz kenarında tek hücreli canlılar meydana gelmiş. O canlılardan balıklar, balıklardan kuşlar, kuşlardan memeliler, maymundan da insan meydana gelmiştir diyor. Mesele maymundan insanın meydana gelmesi iddiasından ibaret değil. Çocuğu amentü billahi, Allah'a imandan uzaklaştırmak Yahudinin maksadı bu. Onun için bu kainatı görüp de Cenab-ı Hakk'ı hatırlamasın diye bu safsatayı şırınga ediyor her evladımıza. Bugünkü mektepteki marifin hocası da ne yapsın? Böyle emredildiği için bu şırıngayla meşgul. Bu şırıngayla meşgul. Samimi olarak söyleyeyim, bir defa bir öğretmen arkadaşımızla bir trende bir araya düştük. Hocam bak dedi, ben ne sağcıyım ne solcuyum dedi. Bir samimi vakadır, gerçekleri görelim diye arz ediyor. Ona göre benimle yanımda rahatça konuşun dedi. Rahatça konuşayım mı dedim. Konuşun dedi. Bak kardeşim dedim, sen çok saf temiz bir adamsın ama sen Yahudi askerisin. Aman hocam nasıl olur dedi. Sen diyorsun ki mektep kitabında ne var, ben bunu okuyup çocuğa bunu anlatıyorum. Bundan daha hala Yahudi askeri mi olur? Bir insanın Yahudi askeri olması için Moşe Dayan'dan hüviyet kartı almasına lüzum yok. Yahudi insanı böyle kullanır, böyle. Bak bir düşünürümüzün bir güzel sözü var. Diyor ki, bir tıp fakültesinin profesörü o fakültedeki talebeye tifo hastalığını anlatır, vazifesidir. Bak çok ince bir nokta söylüyorum, dikkat buyurun. Hoca talebeye tifo hastalığını anlatır, vazifesidir. Sonra çocuk tifo olmasın diye aşı da yapar, bu da vazifesidir. Ama çocuğun kanına tifo mikrobunu koyup çocuğu tifo hastalığına sokamaz. Bu tifo yapıyor. Yani Darwin denen bir Yahudi böyle bir safsatı uydurmuştur diye çocuğa anlatabilirsin. Sakın buna kapılma ha diye aşılayabilirsin. Ama gerçek budur. Sen din hocasının söylediğine bakma, asıl benim söylediğim doğrudur dedim mi, sen çocuğa tifo mikrobunu sokan hain olursun. İşte bugünkü marif bunu yapıyor. Bunu yapıyor. Bunu yapıyor. Sadece bundan kalmıyor. 4 tane Yahudinin elindedir bu marif. Durkheim denen Yahudinin Sosyoloji kitabı okutuluyor. Senin din dediğin nedir diyor. Bak çocuğa bu. 10 sene sen istersen din dersi okut. 11. sınıfa geldiği zaman çocuk, yahu senin din dediğin nedir? Din bir modadır diyor. İlk insanlar gök gürlemiş korkmuş, yangın çıkmış korkmuş, yıldırım düşmüş korkmuş, sığınacak yer aramış. Ateşe güneşe tapmaya başlamış. Sonra bu taptıkları değişmiş, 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 semavi dinler haline dönmüş, en sonda İslam haline almış. Bu değişiklikle meydana gelmiş. İnsanların tabiat hadisesinden korkularından meydana gelmiştir. Öyle Cenab-ı Allah kitap göndermiş filan, haşa. Bunların aslı yoktur diyor. Niye? Okuttuğu kitap Yahudinin kitabı. Bu anarşi nereden çıkıyor anlatabiliyor muyum? Bu belalar başımıza nereden geliyor anlatabiliyor muyum? Yahudi İslam aleminin kanına nasıl girmiş anlatabiliyor muyum? Bak her sene Yunan'ı denize döktük diye merasim yapıyoruz değil mi? 9 Eylül'de Yunan'ı denize döktük. Aslında şöyle bir oturup düşünsek halimiz ne kadar acıklıdır. Ya ne döktün sen Yunan'ı denize ya? Yunan gelmiş senin mektebine sosyoloji kitabı olmuş. Yunan gelmiş sana kanun olmuş. Yunan gelmiş senin çocuğunun kalbine girmiş, kafasına girmiş de haberin yok be hey gafil. Neyin merasimini yapıyorsun sen be? Neyin merasimini yapıyorsun? Bak şu acı gerçeği size bir hadiseyle söyleyeyim. Her sene 12 Şubat'ta Kahramanmaraş'ta Kurtuluş Günü olur. 60 bin kişi gelir Kahramanmaraş. 100 bin kişi gelir. Kahramanmaraş nasıl kurtuldu? İmam Hatip Okulu talebeleri merasim yerinin önünde Rıdvan Hoca nasıl hutbe okudu? Nasıl cemaat camiden Fransızların kalesine hücum etti? Sütçü İmam ne dedi? Bunları orada müsamere halinde oynuyorlar merasim yerinde. 3 sene evvel bu merasimdeydik, oyun oynandı. İmam Hatip Okulu talebeleri o tarihi günü canlandırdılar. Merasim bitti, yanımda da belediye reisi oturuyor. Batıl partilerden birinin adını söylemeye lüzum yok. Merasim bitince hocam dedi, müsaade eder misiniz şöylece halkı bir selamlayayım. Peki buyur selamla dedik, bir ciple dolaştı, selamladı, yanımıza geliyor. Sırtında da kuyruklu bir ceket var. Bana bak reis bey dedim, buyur dedim. Şu kuyruklu ceketle var ya dedim, senin halin. Demin İmam Hatip Okulu çocuklarının kaleden kovduğu Fransızlara benziyorsun sen ya. Sen buranın belediye reisi olarak bizi buraya niye davet ettin ya? Fransızları kovduk diye. Biraz önce çocuklar Fransızı kaleden kovdu. Sen bacadan çıktın geldin, baş köşeye oturuyorsun ya. Böyle merasim mi olur? Ne anlatmak istiyorum ben size? Bak, Yahudi İslam aleminin içine nasıl girmiş? Bak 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 bak. Niçin? Çocuk iyi ahlaka özenmesin. Her noktada bu tahribat. Tabii talebe çıkıp hocaya şunu soramıyor. Hocam ya insan maymundan gelmiş öyle mi? Ne zaman? 5 milyon sene. Peki bu 5 milyon seneden beri bu maymunlar insan yapmasını öğrenmişler de şimdi niye yapmıyorlar ya?
Maksat ne? Maksat imanlı bir milletin çocuğunu o imandan çıkartmak işte. Yahudi bu tuzakları koymuş. Ne çıkıyor buradan? Anarşist çıkıyor, komünist çıkıyor, ırkçı çıkıyor. Doğru dürüst insan çıkamıyor. Neden? Çünkü Yahudi tuzakları kurmuş. Şimdi muhterem kardeşlerim, bunlar 50 sene düdüklü tencerede böyle kaynatıldı, böyle şırınga edildi. Biz 50 sene kaynadık, kaynarken bunlar kanımıza şırınga edildi. Şimdi millet uyanıp bir de bakıyor ki Yahudi tuzaklarının içinde. İşte 15. asra böyle bir noktada giriliyor. Muhterem kardeşlerim, muhterem kardeşlerim, sözü uzatacak değilim. Peki şimdi ne olacak? Şimdi Allah'ın izniyle bu Müslüman ülkelerin hepsi 5 tane adım atacaklar inşallah. Birinci adım, Müslüman ülkeler kendi birleşmiş milletlerini kuracaklar. 63 tane Müslüman ülke orada temsil edilecek. New York'taki Yahudi Birleşmiş Milletleri ile alakamızı keseceğiz. Niye? Bize ne? Bize ne? O Birleşmiş Milletler'in bir Yahudi teşkilatı olduğu apaçık ortada. Niye? İlk kararı İsrail'i kurmak oldu. Uçakla, tankla zorla kurduracaksın dedi. 30 seneden beri İsrail toprağını 10 misli genişletti. İsrail azıttıkça aferin diyor, alkış tutuyor. Müslüman olmayan 5 tane ülkenin veto hakkı var. 43 tane Müslüman ülkenin veto hakkı yok. Hoppala. Bu nasıl Birleşmiş Milletler ya? Bak 30 seneden beri bizim bir gemimiz Ege'de petrol aramaya çıksa 2 saat sonra Güvenlik Konseyi toplanıyor. Ne o, siz Yunanistan'a mı dokunacaksınız yoksa? Kıbrıs'ta hareket başladığından 2 saat sonra toplandı, derhal ordunuzu geri çekin dedi. Ama tabii şaşırdı birdenbire. Neden? O emri alan Ecevit, aman arkadaşlar Birleşmiş Milletler karar aldı, orduyu geri çekeceğiz diye geldiği zaman bir de baktı ki ortada milli selamet var. 2 saat, 2 saatçe geri çekeceksiniz diye karar aldı. Şimdi şu Birleşmiş Milletler'den Kıbrıs için hiçbir müsbet karar çıkıyor mu? Hiç mümkün değil. Hiç mümkün değil. İslam alemde bak Filistin'de 3 milyon Müslüman yerinden sürülmüş, şu vahşete bak sen. 3 milyon insan tarlasından, çoluğundan, çocuğundan sürülmüş, Yahudi getirilip zorla konmuş. 30 seneden beri de bu 3 milyon insana ya haliniz nicedir diye bir defa toplanmıyor. Niye? Onlar Müslüman çünkü. Şimdi bak Pakistan'da 1 milyon Afganlı Müslüman mülteci var. Hiçbir defa siz şu Birleşmiş Milletler'in aman ya burada da insan var diye toplandığını görüyor musunuz? Toplanmaz. Niye? Onlar Müslüman çünkü.
Ama inşallah bugünden itibaren bizim milletimiz Pakistan'daki Afgan mültecilere bir büyük yardım kampanyası başlattık. Size de iftar haber veriyorum. Çünkü onların hepsi tarihten dolayı Türkiye'yi kendi abileri olarak görüyorlar, haklı olarak. Çünkü oraya Hollandalı gelmiş, Sultan Kanuni Sultan Süleyman gitmiş onları kovmuş. Şimdi de başına bir güçlük geldi mi gene Anadolu'dan yardım bekliyor. Onun için inşallah çay, ilaç, battaniye, un, şeker bunları inşallah binlerce tonluk partiler halinde yükleyeceğiz. Kullanılmış da olsa elbise, giyecek, battaniye bunları Afganlı mücahit kardeşlerimize göndereceğiz. Haber olun, hazır olun. Milli Gazete muntazaman bunun nasıl yapılacağını önümüzdeki günlerde duyuracak. Ve inşallah Müslümanların ölmediği, Müslümanların kardeş olduğunu, bugünkü bütün güçlüklere rağmen bu milletin gene Müslüman kardeşlerinin imdadına koştuğunu Allah'ın izniyle göstereceğiz. Muhterem Sakaryalı kardeşlerim, bakınız işte Birleşmiş Milletler dedikleri oyun budur. Bundan hayır gelmez. Siz bu solcuların, bu masonların, bu Birleşmiş Milletler'ine bir şeymiş gibi methettiklerine bakmayın. Efendim gitti geldi konuştu bilmem ne. Sen Yahudi tiyatrosuna artist olmuşsun be hey zavallı, gitsen ne olur gelmesen ne. 50 milyon insanı bundan oyalayıp duruyor. Hadi oradan, hadi o Birleşmiş Milletler senin olsun, biz kendi Birleşmiş Milletlerimizi kuracağız. Sen git o Yahudilerle kucak kucağa otur. Madde 2. Bu 63 tane Müslüman ülke şimdi inşallah kendi ortak pazarlarını kuracak. Avrupa ile ortak pazar olmayacağız. Müslüman ülkelerin ortak pazarının içinde yerimizi alacağız. Çünkü biz İslam aleminin ayrılmaz bir parçasıyız. Bu batılların da gücü buna yetmeyecek Allah'ın izniyle. Bak hepsi Avrupa ile ortak pazar olmak isterler. Yalnız milli selamet hayır. Biz Müslüman ülkelerle ortak pazar olacağız diyor. Ve Allah'ın izniyle de güçleri yetmiyor. Bundan önce Halk Partisi 5 sene dondurduk dedi. Şimdi bu dondurmadık dedi, alacağız dedi, bilmem ne dediyse de hiçbir şey yapamazlar Allah'ın izniyle. Hiçbir şey yapamazlar. Sadece uşak gibi gider dilenirler o kadar. Kovulur gelirler. Hiçbir şey yapamazlar. Türkiye eninde sonunda Müslüman ülkelerle müşterek pazar kuracak inşallah. Şimdi bak Avrupa müşterek pazarını kurdu. Arkasından tek parlamentoya, tek devlete geçiyor. Parlamentosunu seçtiler. Bir tek hükümet, bir tek devlet. Neden? 500 milyon Hristiyan bir arada tek devlet olacağız diyor. Onlar diyebilir. Biz de 1 milyar Müslüman bir araya geleceğiz. 4 ay evvel İstanbul Üniversitesi ortak pazar profesörlerini davet etti. Bir oturum yaptılar. Dediler ki ya siz bize, buradaki profesörler onlara hiç yüz vermiyorsunuz. Onlar da dedi ki ya ne diyorsunuz? Siz ortak pazara gireceksiniz öyle mi? Bana bakın, siz Hristiyan olman karar aldınız mı? Bu bir Fransız profesörün suali. Bunlar birbirinin yüzüne bak. Ne bakıyorsunuz ya? Biz 500 milyon Hristiyan bir araya geldik, tek devlet olacağız. Siz Müslüman değil misiniz ya? Bizim aramızda ne işiniz? Niye gidip Müslümanlarla ortak pazar kurmuyorsunuz diye Fransız profesör bunları azarlıyor.
Bunlar da ille oraya gideceğiz, oraya gideceğiz, oraya gideceğiz. Bak bunun iç yüzünü, bu fırsat her zaman elimize geçmez, size İstanbul Sanayi Odası'ndan bir vesika takdim ediyorum. Gidin bakın. Demirel, ortak pazarın katma protokolünü imzaladığı günün ertesi günü 1971 senesi. İstanbul Sanayi Odası'nın başkanı üyeleri topluyor. Arkadaşlar diyor, bugün tarihi bir gün. Ben 40 küsur yaşındayım, zabıttan söylüyorum. Bugüne kadar başımı yastığa hiç rahat koymadım diyor. Niye koymadım? Çünkü şu memlekete bir gün gene şeriat gelir diye ödüm kopuyordu diyor. Mason bir adam. Dün gece ilk defa başımı yastığa rahat koydum çünkü Demirel katma protokolü imzaladı. Avrupa'yla birleştik, artık bu memlekete şeriat gelemez diyor. Bütün bu faaliyetlerin altında ne var anlatabiliyor muyum? Bütün bu oyunların altında ne oynanıyor görebiliyor muyuz? Muhterem kardeşlerim, Müslüman ülkeler ortak pazar kurduğu zaman daha ne istiyorsun ya? İşte kredi, işte pazar, senin sanayi mamulünü gümrüksüz satacağın en güzel ülkeler. Kısa zamanda şu dertlerin hepsi hallolur. Madde 3, bu Müslüman ülkelerin hepsi inşallah bir tek İslam dinarına geçecekler. Şimdi bak bunu biz bir seneden beri söylüyoruz. Yavaş yavaş İran'da, Libya'da, Pakistan'da hepsi fokur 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 artık petrol dolarından satmayacağız, İslam dinarına geçeceğiz diye başladılar elhamdülillah. İslam dinarına geçme nedir? Şunun üzerinde iki kelimeyle durayım. Ey Sakaryalı kardeşleri! Bak 50 sene düdüklü tencerede nasıl kaynadık? Şimdi şu söyleyeceğimi dinle bak. Şimdi Amerikan parası Yahudinin elinde. Wall Street diye New York'ta bir cadde var. Bütün Yahudi bankaları var. Dolar dediğin Yahudi parasıdır. Ne yapmış bu adamlar? Bu adamların yaptığı şu. 600 milyar doları kağıt Amerika'nın dışına göndermiş. Nasıl gönderiyor? Suudi Arabistan'dan petrol alıyor Amerika. Ne veriyor buna karşı? Kağıt veriyor, kağıt. Alın teri vermiyor, makina vermiyor. Ya kağıt veriyor. Bizden mal alıyor, ne veriyor? Kağıt veriyor. Türkiye'nin stoku ne kadarmış? 700 milyon dolar. Biz müflis olduğumuz için bizde bir stok yok. Suudi Arabistan 21 milyar dolar. Kağıt almış koymuş bir kasaya. Manası bu. Şimdi kağıdı vermiş, petrol almış. Ne kadar? 600 milyar dolarlık kağıtla Müslüman ülkeler başta olmak üzere bu malları toplamış almış. Petrol ham madde. Şimdi bu ham maddeler orada boş durmuyor. Bunları çalıştırıyor. Çalıştırdığı için her sene %20 nema alıyor. 120 milyar dolar kendi hakkı olmayan senede para kazanıyor Amerika. Bir. Bununla mı kalıyor? Hayır. Her sene 60 milyar dolar gene kağıt basıp dağıtıyor. Etti 180 milyar dolar. Bu ne? Bu Müslüman ülkelerin Amerika'ya yardımı.
Bizim bu mason kafalı idareler IMF'den 75 milyon dolar alacağız diye kaç takla atıyorlar görüyorsunuz. Halbuki bu fakir millet Amerika'ya kaç milyar dolar ödüyor. İslam alemi ne kadar milyar dolar oluyor onun hesabını veriyorum. 180 milyar dolar. Şimdi bak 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 Yahudi'ye bu 180 milyar dolar senede bana yetmez diyor. Ne olacakmış? Şimdi bak bir de tahvil diye bir başka kağıt basmış. Geliyor Suudi Arabistanlı şeyhe diyor ki sana ben dolar vermiştim ya. O doları bana geri ver. Sana bu tahvili vereyim. Bu dolardan bana gene petrol ver diyor. Aynı kağıdı iki kere kullanıyor. 120 milyar dolar da buradan kar ediyor. 300 milyar dolar her sene bu fakir milletler Amerika'ya yardım ediyor. Üzerimizde oynanan oyun bu. Şimdi Müslüman ülkeler biz artık petrolü İslam dinarıyla satacağız dediler mi ne olacak? Bak onların bu faaliyetine Avrupa dayanamadı ha. Avrupa dayanamadı. Şimdi Amerika 45 dolara petrol alıyor. Yoldan giden gemiyi çeviriyor. 45 dolar veriyor. Niye? Amerika 45 dolar da verir, 450 dolar da verir tonuna. Neden dolayı? Adam bir şey vermiyor, kağıt veriyor. Basma makinesine bir sıfır koydu mu 450 dolar oluyor. Bir şey değişmiyor. Sen istediğin kadar petrol fiyatını değiştir. Kağıt veriyor, kağıt. Şimdi Avrupa diyor ki ya sen basma makinesinden basıp veriyorsun ama ben doları senden alıyorum. Benim gücüm buna yetmez. Bu kadar fazla doları ben karşılayamam. Onun için ben Avrupa para birimine geçeceğim. Senin zulmünden kurtulacağım diyor. Avrupa Amerika'nın zulmüne dayanamıyor. Elbet ergeç Müslüman ülkelerde İslam dinarına geçecek. Ne olacak geçince? Petrolü İslam dinarıyla satıyoruz dedik mi? Bak ne olacak o zaman? Amerika diyecek ki bu İslam doları dinarı nereden çıktı? Senin doların 50 seneden beri nereden çıkmıştı? Bana petrol lazım, ben İslam dinarı nereden bulacağım? Bana ne, biraz da sen döviz sıkıntısı çek. Biraz da sen mazot kuyruğunda bekle bakalım. Cenab-ı Allah bu nimeti Müslümanlara vermiş. Bak, bak neden bu batıl zihniyetli AP, CHP gibi hükümetlerle mazot kuyruğundan kurtulamayız açıklayabiliyor muyum? Bunlar çünkü batıya bağlı, bunlar İsrail'i tutuyor. Onun için de bu millet bunların arkasına düştüğü için cezasını çekiyor. İşte mazot kuyrukları, işte gaz kuyrukları. Dün yüreğim parçalandı, Ankara'nın Çubuk ilçesindeydik sabah namazının arkasından. Siste binlerce memleket evladı oradan birkaç litre gaz yağı alacak da ısınacak. Böyle tir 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 titriyor. Ya Rabbi sen bizi belayla terbiye etme diye dua ettim orada, Cenab-ı Hakk'a iltica ettim. Neden? Batılın peşine gidersen halin böyle olur da onun için. Bu nimeti Cenab-ı Allah Müslümanlara vermiş. Sen Yahudinin peşine gidersen cezanı çekersin tabii. Hadi git bakayım, bak sonu yok. Bir yerden dönecek. Niye çırpınıyor inanan insanlar? Ya başın gözün yarılmadan gel ya. Anarşi kurşunu yemeden gerçeğe gel.
Yoksa faydası yok. Şimdi bak İslam dinarıyla satıyoruz dedin mi? Bu sefer İslam dinarı kağıdını Amerika alıp biriktirmeye başlayacak. Makinayı verecek önce. Bir sene sonra satacağımız petrolün makine karşılığını şimdi alacağız ondan, biraz da biz onu istismar edeceğiz. Niye bu Yahudi sermayesiyle beslenen gazeteler aman milli selamet iktidara gelmesin diye çırpınıyor, duyurabiliyor muyum hepinize? Ey benim imanlı Sakaryalı kardeşler! Neden? Altında ne var? Kim mazot kuyruğunda bekleyecek? Onlar mı biz mi? Kim güçlenecek? Onlar mı biz mi? Altında bunlar yatıyor. Müslüman ülkelerin süratle yapmaları lazım gelen bir diğer konu da müşterek askeri müdafaa teşkilatını kurmaktır. Bak Amerika 100.000 kişilik bir ordu besliyor. Gelip petrol bölgelerini işgal edeceğim diyor. Müslüman ülkeler buna seyirci mi kalacak? Adını da itfaiye ordusu koymuş. Neden? Müslümanlar petrolü yakacağız diyorlar, gelip söndürüp alacakmış. Kudret kuvvet sahibi Cenab-ı Allah'tır. Sonra Müslüman ülkeler müşterek kültür işbirliği teşkilatını kurmalıdır. Bakın 100'den fazla İslam aleminde üniversite var. Bu üniversiteler ilmi araştırmalar üzerinde çalışmalı. Bunlar arasında bir işbirliği kurulmalı. İşte biraz evvel Ziyaül Hakk'ı gördünüz. Diyor ki hocam Allah aşkına bize yardım et. Bak ben İslami bir ticaret kanunu yürürlüğe koymak istiyorum. Bizim ulemayı çağırdım, istedim, veremiyorlar. Sizde varsa getirin diyor. Hemen yarın yürürlüğe koyacağım, getirin diyor. Ama böyle bir kanunu hazırlamak istedin mi? İşte aliminden, profesöründen, ulemasına kadar herkesin şimdiden çalışması lazım. Bu üniversiteler havaya çalışmamalı. Bu fikirler etrafında faydalı iş yapmalı, faydalı. Bunun için de bir kültür işbirliği teşkilatının bir an evvel kurulması lazım. Ne saydım ben size Sakaryalı kardeşlerim? 5 tane adım. 1. İslam Birleşmiş Milletleri. 2. İslam Ortak Pazarı. 3. İslam Dinarı. 4. İslam Müşterek Askeri Müdafaa Teşkilatı. 5. İslam Kültür İşbirliği Teşkilatı. Bunları şimdi yarın kursak ne nedir bunun manası? Batılıların 50 seneden beri kurduklarını biz 50 sene kurmayla gecikerek kurmuş olacağız. Neden? Onlar Birleşmiş Milletlerini kurmuş. Onlar müşterek pazarını kurmuş. Onlar müşterek paraya geçmiş. Onlar NATO'yu kurmuş. Varşova Paktı'nı kurmuş. Askeri teşkilatlarını kurmuş. Onlar UNESCO'yu kurmuş. Kültür İşbirliği Teşkilatı'nı kurmuş. İslam alemi de 50 sene sonra uyanıp kendi teşkilatlarını kurmuş olacak. Yeni bir şey yapmıyoruz ha. Batı'nın yaptığının aynısını biz de kendimize yapmış oluyoruz. İnşallah 15. Hicri asra girdiğimiz bu yeni asır döneminde 1 milyarlık İslam alemi bu fikirler etrafında en kısa zamanda toplanacaktır Allah'ın izniyle. Şimdi muhterem Sakaryalı kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği bu güzel akşamı <coughs> Bir noktaya temas ederek ve bir duayı da yaparak kapatacağız inşallah. Temas edeceğim son nokta nedir? Hocam sen diyorsun ki ya Müslüman ülkeler Birleşmiş Milletlerini kurmalıdır. Müslüman ülkeler ortak pazarını kurmalıdır. İslam dinarına geçmelidir. Kendi askeri teşkilatını kurmalıdır. Kendi kültür işbirliği teşkilatını kurmalıdır. Bunu hangi Müslüman ülke yapacak? Kim yapacak? Bu dedikleri nasıl olacak? Bu sualin cevabı için size bir tarihi vakayı nakletmek istiyorum. Önce bir defa haklı fikirlerin kendilerini kabul ettirme kabiliyetleri kendi içindedir. Hak üstündür. Hak kendini kabul ettirir. Onun için bunların hepsi olacak Allah'ın izniyle. Hiç şüpheniz olmaz. Nasıl olacak onu size anlatayım. Sene 1975. Biz Adalet Partisi ile beraber hükümetiz. İslam Konferansı da Pakistan'da toplanıyor. Devlet Başkanı Hasan Aksay Bey kardeşimizi çağırdım. Hasan Bey, İslam Konferansı Pakistan'da toplanıyor. Sen buraya gideceksin. Adalet Partisi adına gidecek olan Dışişleri Bakanı'nın orada bizim işleri yapacağını hiç bekleme. Buraya gideceksin, bir şey yapacaksın. Nedir o? Gelecek seneki İslam Konferansı'nın İstanbul'da toplanmasını teklif edecek. Peki hocam dedi, atladı gitti. Bir gece yarısı saat 3'te ta Pakistan'dan telefon etti. Hocam dedi, Dışişleri Bakanı Adalet Partisi'nin adamı dışarı çıkmıştı. Ben fırsat buldum. Kongrede gelecek toplantının İstanbul'da yapılmasını teklif ettim. Onlar da zaten dört gözle bekliyorlarmış. Hay Allah razı olsun, hemen kabul ettiler. Müjdeyi veriyorum, gelecek sene İslam Konferansı İstanbul'da toplanacak dedi. Sene geldi 1976'ya. 9 Mayıs'ı 10 Mayıs'a bağlayan bir gece, saat bu saat. Ertesi gün 10 Mayıs 1976. İslam Konferansı İstanbul'da toplanacak. Hepsini davet etmişiz. O gece Bakanlar Kurulu'nun içindeyiz. Oturduk. Arkadaşlar yarın İslam Konferansı İstanbul'da toplanıyor. Biz Milli Selamet Partisi'yiz. Sizin gibi 7 sene bu konferansa turist gibi gidip gelemeyiz. Hem ev sahibi olacağız hem de üye olamayacağız. Bu mümkün değil. Ondan dolayı ya bu gece bu hükümet dağılır veyahut da İslam Konferansı'na tam üye olacağız. Manevi tabancayı alınlarına dayadık. Fık fık başladılar. Efendim biz laik devletiz. Kime yutturuyorsun bunları ya? Lübnan da laik devlet. O girmiş. Sen niye girmiyorsun?
Sen buraya girmek istiyor musun? Bizim işimiz rahat. Girmezsen hükümet yok. Girersen ne âlâ. Biz oturduk çay içiyoruz. Bunlar hukuk müşavirlerini çağırdı, etti, vır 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 vır, gece yarısı saat 3'e kadar. Girerdik, girmezdik, girerdik, girmezdik. Ya ne uzatıyorsunuz dedik hukuk müşavirlerine, ne diyorsunuz siz bu işe? Adamlar ayıktı. Dediler ki efendim bu hükümetin bileceği iş, girer isterseniz girer. Ha peki kardeşim, hadi siz gidin bakayım dışarı. Ne diyorsunuz şimdi bakalım dedik. Tabii ister istemez şakır şakır imzaları bastılar. Getirin getirin dedik, o imzalı kararnameyi verin bakalım. Hocam saat 3 oldu, biz eve gideceğiz. Yo oturun bakalım. Daha bir şey konuşacağız. Ne konuşacağız? Oturun bakalım. Bana bakın ya, biz 6 saatten beri ne konuştuk? Hani buraya giremezdik. Girdik mi şimdi? Girdik. Gördünüz mü? Demek ki istenirse nasıl oluyormuş? Hadi bakayım şimdi gidin evinize yatın dedim. Şimdi Allah'ın izniyle bu saydığımız 5 adımın 5'i de ucundan, kıyısından, kenarından mutlaka tahakkuk edecek Allah'ın izniyle. Mutlaka. Bak 15. asra girdik. Kudret kuvvet sahibi Cenab-ı Allah'tır. Bunların hepsi olacak. Hiç kimse bunun önüne duramaz. Duramaz. Niçin? Hak gelince batıl zahil olur. Kim durursa yıkılır. Sellerin önüne duramazsın. Duramazsın. İşte muhterem kardeşlerim, 15. asra girdiğimiz şu devirde gerimize dönüp baktığımız zaman gördüğümüz dünya hadiselerindeki zahiri değişiklik şudur. 35 sene evvel 2. Cihan Harbi bitti. Bu harp bittiği zaman zahiren iki tane güç gözüküyordu. Birisi komünist blok Rusya'nın liderliğinde, öbürü de kapitalist blok Amerika'nın liderliğinde. Bundan başka bir zahiri güç gözükmüyordu 35 sene evvel. Ne oldu sonra bu 35 seneyi dikkatle incelediğimiz zaman bir 10 sene sonra Batı